Markete pazar.
Emeklinin durumu kötü. Bir emeklinin durumuyla bu evler, marketler nasıl olacak biz anlayamadık.
Niye mesela?
Her gün biri yükseliyor, her gün biri yükseliyor.
Niye böyle?
Emekliye veriyor zamını. Ondan sonra aynısını alıyor. Ne zam verse ne vermese ne.
Bu vatandaş biraz lüks yaşıyormuş.
Yani o yük, lükslük var, olma değil var ama herkes de geçerli değil bu.
Emekli maaş alıyoruz değil mi? Ne alırız?
Evet al. Vallahi ben onu bilemiyorum da.
Enişte mi alıyor?
Ama yetmiyor. Bir emekli şey ne hesaplam? Aldığı başını koyup gidiyor kiralar, marketler. Benim oğlum mesela kirada asgari yani çalışıyor ama yetmiyor.
Ne ödüyor kira?
E, 8 9 10 milyar para ödüyor.
Yine iyiymiş teyze onu.
Ama kaç senedir böyle oturuyor. Şimdi otursa kesinlikle öyle bir şey yok. En aşağı 20-25 lira.
Pazara gidiyorsundur.
Pazara gidiyoruz. Biz de evvelden bir 50 lirayla 100 lirayla bir sürü alıyorduk.
Ne kadar gidiyor?
Şimdi ben 400 lira götürüyorum bir şey alamıyorum.
Peki sana çok güzel bir soru. Daha önce oy verdik mi?
Verdik.
Pişmanlık var mı?
Var.
Yarın seçim var diyelim.
Vermem. Vermem. Hayat kötüye gitti. Hele hele şu var ya evleri bir durdursunlar. Şu marketleri bir durdursunlar. Evler aldı başını koyup gidiyor. Milletimiz yani perişan yani.
Kaç senedir böyle hissediyoruz bunu?
Vallahi şu iki senedir beri daha bir kötüye geldi. Önce bu kadar değildi yani. Şu iki senedir beri bayağı bir kötüye gidiyor. Allah'ım hakkımızda hayırlısını versin. Ne diyelim?
Sağ olasın teyze. Yayınlıyoruz.
Herkese yar ve yardımcınız olsun. Hadi size hayırlı yayınlar.
Vermekten korkuyorlar. Ev kiraları.
Onlardan biri, biri de benim ya.
Biri de iki tane de benim çocuğum.
Ne olacak?
Çocuklar evlilikten soğuttular. Ev kirası, geçim derdi, kış geliyor, yakıt derdi. Yani çocuklar evlilik dedin mi de korkuyorlar. Hayat nereye gidecek böyle? Emeklilerin aldığı 10 milyon lira, 10 milyar lira maaş. Hadi evimiz olmasa ne yapacağız peki?
Markete pazara rahat gidemiyormuş.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Korka korka gidiyor.
Korkarak gidiyoruz.
Eskiden böyle sevinerek giderdim. Üç sefer giderdim.
Hadi bize bakma eskiden es, evet.
Korka korka hanıma da diyorum bunu. Korka korka çekinerek gidiyorum yani.
Eskiden hani büyüklerimiz bize bir şeyler bırakmasaydı bizim halimiz nice olacaktı? Hadi bıraktılar Allah'a çok şükür ki biz bir oturabiliyoruz evimizde.
Çocuklara biz bırakamayacağız.
Biz çocuklarımıza ne bırakacağız?
Ne bırakacağız abi?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey abi yok. Adamlar maaşı iyiyse geçinecekler.
Hiçbir şey yok.
Değilse sürünecekler.
Verdiği asgari ücret 17-18 lira. Çocuk nasıl geçinsin? Ev kiraları olmuş 20 lira, 25 lira. Çocuk ne yapsın yani? Psikologlar doldu taştı herkesle mesela. Hastalık çoğaldı. Yani çok zor bir durumdayız.
Daha önce oy verdik mi?
Verdim.
Çok verdik.
Ben 20 ben 20 yıl oyunumu verdim.
Pişmanlık var mı?
20 yıl oy verdim.
Vallahi ne diyeyim?
20 20 yıl oy verdim abi. 20.
Yarın seçim var.
İnşallah bakılacak bilmiyorum yani.
Bakılacak duruma.
Verir miyiz
Durum değişecek.
Duruma bakılacak.
Duruma bakılacak.
Duruma göre değerlendireceğiz.
Vallahi zor abi böyle olur mu ya?
Net bir şey söylemeyeyim de duruma göre değerlendirilecek.
Bizi öldürdü abi. Emeklileri öldürdü yani başka bir şey.
Emekliler çok sıkıntı.
Emekliyi boş ver abi çocuklar öldü çocuklar.
Gençler.
Çocuk işte
Gençler öldü.
Sen boş ver şimdi.
çocuklar da öldürdü.
Sen de mi bekarsın?
Tamam ama ben de ama tamam da yani ben bu işi götüreceğim yani. Götürmedikten sonra ne yapacağım?
Şimdi sen bir düğün yapsan bugün ailenizi bilmiyorum en azından bir milyon lazım sana.
He.
En azından öyle.
Evet şu an şu an bana bilmiyorum da 2 milyon lazım. O iki öbür olan da geldi yan yana. Şu an ben
Nerede ucuz var diye onları araştırıyoruz biz şu anda.
Vallahi bak yani.
Kesemize göre diye.
Vallahi bak sabahtan beri çarşıda oramda bakıyoruz.
Araştırma yapıyoruz.
Nasıl yapacağımızı şaşırıyoruz.
E, Yaşınızı bilmiyorum ama daha önce böyle bir şey yaşadınız mı?
Böyle zorlanmadık.
Yaşamadım. Bak ben 60 yaşına geliyorum.
Maşallah.
Ben böyle bir şey yaşamadım bak. Bak inan bak. O bak sana bir şey mi?
Şimdi çok zorlanıyoruz.
70'li yılları 80'li yılları arıyorum bak. 90'dan sonra geç. 70-80 yılları arıyorum. Başka
Aylığımız azdı ama daha rahat yiyip içebiliyorduk, daha rahat gezebiliyorduk.
ben
Şimdi aylık
Yani şöyle diyorlar.
marketim rahat yapıyorum.
Eşya azdı ama paramız çoktu diyorlar.
Evet aynen aynen ve çok da rahattık.
paramız çoktu. Aynen öyle.
Aldığım o asgari ücret olsa bile onda geçiniyordu adam yani. Hiçbir şey geçinemiyor ki. Adam ne kirasını verebiliyor ne.
Tatile git diyorlar. Neyle tatile gidecek? Parayla gidilir tatile.
Geçen aynı böyle teyzeyle bir dayı denk geldi. Konya içinde tur varmış galiba ilçe gitmek için 100 liraymış.
Evet.
Dayı götürememiş teyzeyi.
Götüremez.
Abi işte adam onu bile düşünüyor bak. 100 lirayı bile düşünüyor yani.
Götüremez.
Bak 100 lirayı bile düşünüyor.
Götüremez.
Hanımını bir yere götüremiyor bak. Yüzü geçtim tatile. E bizim hakkımız bu mu ya?
Götüremez. Tatiller, otellerin fiyatları belli, şeyler.
Emeklinin hakkı bu mu? Yani emekli evinde A- adam 3 ay burada tatil yap.
Avrupa'daki Avrupa'daki emekli seni kıskanıyormuş.
Benim yapamadığımı o yapıyor. Ben şuradan şuraya gidemiyorum ya. Benim burada ha benim burada o adam 3 ay tatil yapıyor ama biz yapamıyoruz ya.
Alanyalar, Antalyalar hep tu- turistlerle dolu.
Yazık ya günah.
Görüyoruz ekranlarda.
Vallahi biz bunu hak etmedik yani.
Yayınlıyoruz sağ olasın.
Tamam yakın hadi sağ ol abi
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim
hayırlı günler.
Kolay gelsin.
sağ olasın. Teyzeciğim
Pahalı. Çok kötü durum olmayanlar düşünmek istemiyorum.
e, lüks yaşıyormuş.
Yaşayanlar vardır illaki ama biz o kadar lüks yaşadığımızı düşünmüyoruz.
Mesela biz markete pazara rahat gidebiliyor muyuz?
Elhamdülillah. Ama bir yerde tutuyoruz tabii.
Biraz kira fiyatları falan fazla diyorlar.
Aynen çok fazla.
Daha önce oy verdik mi?
Verdik.
Pişmanlık. Yarın seçim var diyorlar.
Yok. Elhamdülillah rahat.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Pazara niye gidemiyoruz mesela?
Her gün zam geliyor bilmiyorum.
Her gün zam mı geliyor?
<laughs> Evet ki eskiden daha iyi.
Millet de diyorlar ki lüks yaşıyormuş millet.
Yok ya ne lüks yaşayacak Avrupa'daki kadar gene değil. Avrupa'daki emeklileri düşün bir de buradakileri düşün.
İşte oradakiler buradakileri kıskanıyormuş.
Sanmam. Avrupa'da çok akrabalarımız var gelmiyorlar bile emekli olunca.
Niye?
Rahat olduğu için hastaneleri bile öyle. Burada hastanelerde millet hatadan ölmeye başladı. Doktor hatasından. Bence Avrupa daha iyi.
Daha önce oy verdik mi?
Hı?
Daha önce oy verdik mi?
Ne ve oy mu?
Ha.
Kim için?
AK Parti'ye daha önce oy verdik mi mesela?
Verdik.
Pişmanlık var mı?
Ee, şimdi bir iki keredir vermiyorum. Pişmanım tabii.
Niye mesela vermiyorsun teyzeciğim?
Kendini düşünen bir parti.
Niye abi mesela neyi bozuk olanı bir anlatırsan çok sevinirim.
Abi hayat pahalı.
Alım gücü mü düştü abi?
Alım gücü düştü. Kimse istediği şeyi alamıyor. Yani daha bu pahalılıkta daha ne alsınlar?
Emekli miyiz abi?
Emekliyim.
Emekli maaşı yetiyor mu abi?
Abi niye yetecekler?
Verdiği 12 bin lira, 12 bin 500 lira. Neye yetecek?
Benim içimdekilerini de anlat abi de. Sana güveniyorum tamam mı?
Olur. Ne var abi içinde?
Neler yok ki?
Abi çok doluyuz. Ne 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 o yani.
Ekonomi sorarız. Ekonomi.
Eko, e zaten başka ne soracağım yani? Şu ülkede işte yani en bitik olan.
Başka bir şey. Mesela su almış. Yedi buçuk milyon. O. O su. Yedi buçuk.
Tabii aynen öyle. Vallahi daha ikisi, ikisi 15.
Bir yerde 5 lira, bir yerde 7,5 lira.
Bir de o su yani.
İstediği gibi.
Aynen. Serbest piyasa var ya bildiğin gibi değil.
Abi bir an önce erken seçim istiyoruz. Tek sorun yani bunlar inmeden başka türlü olmaz.
Peki bir şey sorabilir miyim? Daha önce oy verdik mi abi?
Verdim.
Pişmanlık?
Var.
Sonuna kadar pişmanım.
Var abi her şeyde var.
Yani şimdi bir şey daha diyeceğim şimdi
Mecburiyetten verdik ama.
Dede al.
yuvam dağılır yani. Evlenirken nasıl pişman olduk öyle pişmanız yani. <laughs> Allah'a emanet.
Burayı yayınlıyorum bak.
Aynen öyle doğru. Abi
YouTube'da Konya Sokak Röportajı yazdın mı çıkar.
şimdi ekonomi hala da kötüye gidiyor. Yani düzeleceğini de zannetmiyorum şu an.
Sen de daha önce oy verdin abi.
Verdik tabii değil mi?
Pişmanlık?
Olmaz olur mu? Her şeyde pişmanız.
Yarın seçim var. Yarın pazar mesela.
Ha.
Ne yaparsın abi?
Başka bir partiye oy veririm.
Başka partiye oy.
Varım tabii canım. Şimdi bu şekilde nasıl? Düzelmez ki. Düzelmeye de bir öyle bir şey de yok zaten.
Nasıl iyi olsun bu ekonomi?
O arayı nasıl ayarlayacağız?
Yani nasıl ayarlayacağız? Millet aç. Et alamıyoruz. Eti ancak kokluyoruz kasapın önünden geçerken.
Allah dedi ki dünyada da sıkıntı var dedi.
Dünyada sıkıntı olabilir ama Türkiye'de daha fazla var. Alım gücü yok millette. Neyle alacağız, neyle yiyeceğiz, neyle içeceğiz? Ben emekliyim.
Hı hı.
12.500 lira para veriyor bana. Ben emekli olalı 10 sene olmuş. 9000 gün primim var. Dün emekli yaptığı adamla ben aynı maaş alıyorum. Adalet var mı burada? Yok.
Daha önce oy verdik mi?
Verdik ama ellerim kırılsa da vermeseydim.
Yarın seçim olsa?
Kesinlikle vermem. Kesinlikle artık bitti. Kesinlikle vermem ve kimseye tavsiye etmem.
Burada teyzenin biri dedi ki Türkiye'de dedi 7000 lira yeter dedi.
Nereye yetiyormuş 7 bin liraya? Onların tuzu kuru öyle diyenlerin. Demek ki daha fazla e, şey malları, mülkleri var, zenginler. 7 bin lira da yeter, 5 bin lira da yeter onlara. Ama 12 bin lira alan bir adamın başka bir gelir yoksa 7 bin lira nasıl verecek? 15 bin lira ev kirası. Bir de üstüne 8 bin lira bulup ev kirası verecek. Ne yiyecek, ne içecek, ne yapacak bu adam? Neyle çocuk okutacak? Neyle gıdasını alacak? Neyle hastaneye gidecek? Onu diyenlerin tuzu kuru.
Kaç yaşındayız dayıcım? Daha önce böyle bir şey yaşadın mı?
65 yaşındayım. Yaşamadım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani Tansu Çiller, Tansu Çiller zamanındaki krizi de gördüm.
Gel abi gel.
Ama böyle bir kriz görmedim ben. Böyle bir şey yaşamadım. Allah bir daha da yaşatmasın inşallah.
Ne aldık abi?
Şey aldım.
Ne kadar tuttu burası? Abi de bu tarafa gel.
Burası mı? <laughs> Yani e, fazla tuttu yani. Artık ya, yani ne kadar tutuyor herhalde bir buçuk milyon tuttu yani.
Ne kadar abi burası? Bir dinleyelim abi ne kadar abi? Bir buçuk milyon.
Aynen öyle. Yani ben ya kanancı, e, Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kötü dönemini yaşıyor.
Daha önce oy verdik mi?
Verdik tabii.
Pişmanlık?
Tabii şu anız ya. Niye pişman olmayalım ya?
Emekliyiz değil mi dayıcım?
Hayır çalışıyorum. Emekli olma ihtimalim var mı bu durumda? Olamazsın ki.
Emekli olan da pişman zaten.
Hayır emekli olan zaten e, hayata idare edemez. Mümkün değil. Yani emekli ne yapabilir? Düşün ki adam kira veriyor. Nasıl idare eder? Yani Hemen ekmeğe muhtaç ettiler. İnsan kendi onurla yaşayamıyor yani anladın mı yani? Ama bunu dile getiremiyor. Niye getiremiyor? Korku var ya kardeş. Korku var.
Niye mesela abi neden korkuyor millet?
Ya adam ki ekmeğinden olmasından korkuyor. Çalışan insan ko- e, ça- konuşamıyor yani ha. Anladın mı?
Geçen bir kız aynı böyle röportaj yaptı.
Yani Türkiye bunu, Türkiye bunu hak etmiyor ya.
Hapse attılar işte. Eleştirdi diye. Hapse attılar.
Türkiye bunu hak etmiyor kardeşim. Yani demokratik bir ortam oluşması lazım. İnsanlar rahat konuşması lazım. Yani eski günler bizi arattılar anladın mı? Mesela orada yani ha.